Evet. Actros'umuzu 1845'imizi temizlik yapmaya başladık. Temizliğimizi yapıyoruz. Her haftaki olduğu gibi, her hafta tekrarladığımız gibi. Şu gördüğünüz dezenfektan ilacı. Bunu en son sıkacağım. Araba zaten her hafta şirkete gittiği zaman dezenfektan oluyor. Güzelce arabamızı şampuanla şöyle içini dışını, kapıları mapıları güzelce bir temizleyeceğiz. Yani şu anda eşyalarımızı buraya doğru indirdik. Hala indiriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi ipek şampuanımızla temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Temizlik önemlidir. Biz bu arabanın içinde yaşadığımız için, hayatımızı bu araçlarda sürdürdüğümüz için mecburen temizlik yapmamız gerekir arkadaşlar. Yani temiz olmamız lazım. Şimdi şu koltuğu ayarlayayım. Şu koltukların altı yatak. Bu yatak bölümünü temizledim. Burayı göstermeme gerek yok da şimdi yatak bölümünü temizledim. Şimdi ne kaldı elimizde? Şuralar komple sabunlanacak. Komple sabunlanacak. Silinecek sabunla. Tekrar şu ekranların olduğu bölümler. Arabamız o kadar kirli değil ama olsun. Biz yine temizliğimizi yapalım arkadaşlar. Çünkü ben temizliği seven adamım. Beni pis bilirler ama bilsinler pis olanlar. Beni ilgilendirmez. Kimin ne dediği önemli değil benim için. Benim için önemli olan ekmek yediğimiz arabamıza bakmamız lazım arkadaşlar. Yani temiz olmamız lazım. Çünkü biz bu araçtan ekmek yiyoruz. İnsanlık faydalanıyor. İnsanlarımız, evlatlarımız faydalanıyor. Yani gece ben buna sarılıp yatıyorum. <laughs> Yavrum Enes'le beraber, Salih Bera diye. Her neyse yani şimdi devam ediyoruz. Şimdi öndeki şeyi çıkarttım. Güzelce tekrar elbiseler, buralar, dolaplar tekrar boşalacak. Tekrar dizecek elbiseler, melbiseler. Yani bir temizlik abidesi içindeyiz. Hareket halindeyiz. Temiz olmamız lazım. Cepleri, mepleri güzel temizlememiz lazım. Araç camları açtığımız için toz alıyor. Yani ister istemez. Ama bu pandemi olayında biraz daha titiz olmamız lazım. Daha dikkatli olmamız lazım. Esas yatak altlarını bile temizledik. Yani şu köşeleri, böyle şeyleri bir daha tekrardan geçeceğiz. Bu videoyu niye çektim? Temizlik için. Yani biz de bir şeyler yapıyoruz. Aracımızı yani sadece sürmüyoruz. Şu direksiyondan kalkmıyoruz. Şaykamızın olduğu yerler. Buralar ister istemez kirleniyor, tozlanıyor. Yani bu toz daha 2 gün önce sildim. Temizledim. Yine toz, yine toz, yine toz. Ama olsun, biz üşenmeyeceğiz. Temizliğimizi devam edeceğiz arkadaşlar. Temizliğe devam ediyoruz. Şimdi biraz sonra şu eşyaları indirelim. Şunları indirelim. Bunları ben evden getirmiştim. Acilen böyle koyduk. Ekmeğimiz de var burada. Ekmeği niye buraya koyuyorsun Kadir abi dersen, ekmek bayatlamıyor burada arkadaşlar. Ekmeğim bayatlamıyor. Ben buraya Çamaşırlarını oraya. Bunlar iç çamaşırları, şeylerimiz hep böyle. Bunlar hepsi dizilecek. Poşetleri koyuyorum ki yedekte şey olsun diye. Gördüğünüz gibi buralar silinecek, dolabın olduğu bölümler. Tekrardan dizilecek. Bu da montumuzun olduğu yerler. Şunu şuraya koyalım. Şunlar iş elbiselerimiz. Bu da Abdülüstümüzün tişörtleri hep kirlileri, yedekleri hepsi bir arada. İş elbiselerimiz, pantolonlarımız temizdir. Bu da benim tişörtlerim. Buraya koyalım. Bu da kirli yastığımdı. Çıkarttım bunu da. Bunu eve gidecek. Yani çamaşırlığa atılacak bu. Dediğim gibi temizlik yapmaya devam ediyoruz. Şöyle koyduğum gibi. Şimdi bu elbiseler sığmadığı için dolaplarımıza halledeceğiz. Gördüğünüz gibi evi boşalttık. Burası benim home, yani evim. Yani tekrar döne döne söylüyorum arkadaşlar. Biz temizliğimizi yapıyoruz. Her zaman, hele şu pandemi olayında daha dikkatli olmamız lazım. Taşıyıcı olmamız lazım. İnsanlığa zarar vermemiz için kurallara riayet ederek temizliğimizi her zaman ön planda tutmamız lazım. Ben de planı ön planda tutmaya çalışıyorum. 24 saat taco muhabbetinden dinleniyor. Hafta sonu bu. Hafta sonumu ben arabamı temizleyerek, değerlendirerek geçerim. Normal hafta içi de bir ince bir temizlik yaparım. Yani üzerinden su işliye geçerim derler. Ama her zaman <clears throat> şu benim şey, kolonya değil bu, yani kolonya içine koymuşum. Dezenfekte. Yani bunu yatmadan önce arabamın içine dökerim. Sabah kalktığım zaman da tekrar ayaklarımın olduğu bölgelere, yastığım yattığı yerlere dezenfekte ederim. Yani koronaya karşı K19'a mı K19'a da diyor şey olarak yapıyoruz. Şimdilik bir ara verelim. Temizliğe devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzenleme devam ediyor. Burası iş pantolonlarım, iş elbiselerimin yeri. Bu gözüm. Bu gözümde bardak bölümü. Bu bardak bölümünde şöyle dosyalarımla buraya kullanacağım. Bu da aracımızın evrak bölümünün dosyaları yeri. Böyle temizlik halinde devam ediyor. İlk yardım çantamız orada. Actros'un içine. Kitaplarım da burada. Şimdi ekmeğimi de karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sosyal etkinliklerim kitap okuyarak geçiyor bazen boş vakitim olursa. Genellikle olmuyor da. Kitaplarım burada. Kitaplarımı buraya koymuşum. Şurada <clears throat> da söyleme sahip gösterelim. Tıraş şeyimiz, takımımız var. Sakalımız, tıraşımız oluyor. Burada da benim evrak dosyalarım, yani çantam.
Gördüğünüz gibi böyle kitaplıklarım var. Böyle koyuyorum buraya. Şöyle benim Actros'imizin defteri de var. Onu da böyle buraya koyalım. Şöyle dursun orada güzellik olarak başımızda. Gördüğünüz gibi bütün kontrol bu panel sistemi burada, bu yatağımızın başucunda. Neyi anlatayım işte Actros gördüğünüz klasik kamyon. Yani daha temizliğe devam ediyoruz. Üstten alttan aşağıyarak düzenleyerek geliyoruz. Her zaman 3 günde bir, 2 günde bir yaptığımız genetik işlerimiz. Üst yatağı göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar burası üst yatağımız. Yani misafir herhangi bir sıkıntı bir şey olursa yolda kalan olur, izde kalan olur, karda fırtınada evimizin misafir odası burası. Burası yorganı, battaniyesi, yastığı burada temizce durur. Misafirimiz gelir oldu ki şayet bir şoför bir yere gitme durumumuz olur. Hastalık olur, kader olur. Buraya yatağımız, battaniyemiz hazır bu şekilde duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası üst katımız. Dubleks daire. Ve kaldırıyoruz bunu. Bitiyor olay. Ve gördüğünüz gibi askımız ve bayrağımız. Bayraksız vatansız yatılmaz. Duayla yatarız, duayla kalkarız. Devam ediyoruz temizliğe hala. Hala temizliğe devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yatak çarşafları bunlar temiz çarşaflar da sermeyeceğim onları. Daha kirlenmedi. Daha 5 günü var. Onu da söyleyeyim. Her haftada yani 15 günde bir şu yatak çarşafları temizlenir arkadaşlar. Yatak çarşafları temizlenir aracımızda. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sabunlu bezle, şampuanla torpidomuzu temizliyoruz. Fazla sulu olmamak şartıyla köpükleyerek her türlü mikrobu kırmak için elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz arkadaşlar. Pis diyenlere kapak olsun böyle. Tamam arkadaşlar. Her şeyimizi, temizliğimizi yapıyoruz. Ben bugüne kadar temizlik videosu yapmamıştım. Size gösteriyorum. Ben temizliğime devam ediyorum arkadaşlar. Dediğiniz gibi devam. Devam. Evet. Daha. Şu kirini çeksin şöyle içine. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hafif sulu olmamak şartıyla sabunla silerek. Şampuanla arkadaşlar. Yoksa fazla sulu olduğu zaman torpidoya zarar verir. Onun için böyle temizliğinizi yapın. Devam ediyoruz. Evet. Şimdilik Actros'un temizliğinden bu kadarlık veriyorum. Şu anda devam edeceğim. Ben bir yandan GoPro kameram olmadığı için telefonla bu kadar idare ediyor arkadaşlar. Sponsorlar beklerim. GoPro kamerası hediye edenlere yok demem. GoPro kameram olsa size güzel içerikler, daha içerikler, bol içerikler çekerim. Ama imkanım şu anda onu kaldıramadığı için şu anda telefonla idare ediyoruz. Telefonla da bu kadar arkadaşlar. Sevgi ve saygılarla kalın. Ben temizliğe devam ediyorum.
Temizlik imandan gelir demişiz. Yollar bizi bekler. Temizliği yaptıktan sonra, 24 saat bittikten sonra, yattıktan sonra, dinlendikten sonra yolumuza çıkacağız. Yollar bizi bekliyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Temizlik zamanı.